Son zamanlarda yapım aşaması tamamlanan Aldıçağlar'dan geçen bus pisi borusunun yeni yapılan koşu yolunun ve yeşil alandan daha önce planlanan yerden geçmemesi nedeniyle AK Parti ve C H P grubu arasında kısa süre tartışma yaşandı. Daha sonra gündem maddelerine geçildi. Yedi gündem maddesiyle beş gelen evraklı olmak üzere maddeler tek tek okunarak meclis üyelerine oyuna sunuldu ve oy birliğiyle kabul edildi. Bir sonraki olağan meclis toplantısının altı Nisan Perşembe günü saat on dokuzda yapılmasına karar verildi.
Arkadaşlar baharın gelmesi demek. Ee, yani kıştan çıkıp e, güneşli günlerin, doğanın uyandığı günlerin gelmesi anlamına geliyor. Evet, bazen de öyle oluyor. Gerçi bizim bölgemizde hani kışın çok olmadığı dönemlerde Mart ayında kış yapıyor değil mi? E, o açıdan bir de tabii Mart vergi ayı falan. Onun için dert ayı olabilir. Ben tabii e, baharı coşkuyla karşılıyoruz. İnşallah ülkemizin e, havasının da bir bahar havasıyla dolmasını e, temenni ediyorum ve toplantıya başlıyorum. E, değerli arkadaşlar, yedi adet gündemimiz var. Gruplara gönderdiğimiz dört adet gelen evrakımız var. Bir de yeni gelen beşinci bir e, gelen evrakımız var. O gelen evrakları da birinci gelen evrakımız ilçemiz Doğruca Mahallesi'nde bir e, <clears throat> sanayi ile ilgili bir konu. Daha önce meclise gönderdiğimiz ama karar alınamayıp da süre istenen bir olay. İkincisi yine aynı şekilde Akçapınar Mahallesi'ndeki sanayi ile ilgili bir olay. Yine diğeri de ilçemiz Yeni Mahalle'de e, revizyon imar planları yapılmasıyla ilgili İmar Komisyonu'ndan gelen e, evraklar. Bunlar da tabii yine tekrar İmar Komisyonu'na gidecek. Dördüncü gelen evrakımız e, Kale grubunun İbrahim Bodur Holding'in bizden yeni yer talepleriyle ilgili e, bir konu. E, beşinci gelen evrakımız da e, yine Özel Sevgi Hastanesi'nin Bandırma'da yapacağı yatırımla ilgili bir plan değişikliği talebi var. O da İmar Komisyonu'na gidecek. Yani bu gelen evraktan beş tanesi İmar Komisyonu'na gidecek evraklar. Bir tanesi de burada karar vereceğiz. Dolayısıyla ben bu beş E, gelen evrakın gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Danıştay tarafından üyeliğin düşürme kararı verilir diyor. Şimdi biz mazeretsiz olarak üç kez katılmayan arkadaşlarımızla ilgili düşürme kararı verebiliyoruz. Ama şu anda tutukluluk bir mazerettir. O da bir Danıştay kararı var. Tutukluluk belediye meclisi toplantılarına katılamamada haklı bir özür teşkil eder ve tutuklu bulunduğu süre içinde üst üste üç toplantıya katılmayan üye düşürülemez. Ee, Danıştay sekizinci Dairesi'nin yirmi dört üç bin dokuz yüz seksen yedi tarihli sayıları da var burada kararı. Ee, dolayısıyla e, elbette ki e, yargılama süreci sonunda tabii bu süreç içerisinde de değişiklikler olabilir. E, bu adaletin tecelli etmesini beklememiz gerekiyor. Ama onun arada bir gelişme olursa da onu da ayrıca e, değerlendiririz. Çünkü ben bir örnek geliyor aklıma. E, geçtiğimiz dönemde İl Genel Meclis üyesi olan Talip Yıldız arkadaşımız tahminen sekiz dokuz ay, bir yıl ha, tutuklu kalmıştı. Tahliye olduktan sonra İl Genel Meclis üyeliğine görevine devam etmişti. Bu örneklerde olduğuna göre, e, bu Danıştay kararı da olduğuna göre bu e, tutukluluk hali bir mazeret olarak burada gösteriliyor. Dolayısıyla e, mazeretsiz işlemi yapamayız. Katılamayan arkadaşlarımızla ilgili. Bunu da böyle e, gündeme getirdikten sonra kısa sunumumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı bugün e, gündemimiz az. E, fazla tutmayacağız sizleri. Değerli arkadaşlarım, Balcı Çamlığı'nı açmaya hazırlanıyoruz. E, on dokuz Mart tarihinde Pazar günü orada çeşitli spor etkinlikleriyle beraber e, bu açılışı birlikte yapacağız. Ona da hazırlanıyoruz. on dokuz Mart tarihinde gündüz iki gibi düşünüyoruz. E, Pazar günü e, oradaki tesislerimizi kullanıma açacağız. E, tabii aslında tesisler bitti fakat e, çevre düzenlemesi, toprak yayması, ağaç ekmeler gündemde.
Yok.
Evet.
Fakat bulunduğum konum itibariyle bölgelerin ya da yapılması gereken işlerin her şeyin nerede takıldığını çok fazla bilmiyorum.
Doğru.
BASKİ ile ilgileniyorum ama bilmiyorum.
Doğru.
Burada kazılan yoldaki seksenlik büyük bir vananın ithal edildiğini siz de biliyorsunuzdur herhalde, değil mi? seksenlik vananın da tam iki buçuk ayda Bandırma'ya geldiğini de ve T bağlantılarının da aynı şekilde paslanmaz çelikten gelenleri de biliyorsunuz. Ben bu konuları bilmiyorum.
Yani oradaki vananın gecikmiş olması bunların üstünün bitmemiş olmasına sebep oldu. Kısmet olursa önümüzdeki hafta pazartesi salıdan itibaren üzeri betonla örtülecek ve örtüldükten sonra ayın on beşine kadar tamamı bitmiş olacak.
Geriye dönsene. Büyük olarak.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam, ben onu anladım. Şurayla ilgili söylüyorsunuz siz.
Evet, orayla ilgili. Vana, vananın güleceği yer.
Ben vatandaşların yürüyüş yaptığı yolla ilgili söylüyorum.
Yeşil alanda kalıyor o zaten.
Ee, burası zaten yeşil alanda. O örtülür, yapılır.
Ama anladım da yani bu iş şimdi
Ama iş programını ona göre
Şimdi
yarım yarım yapılacak bir şey
yapması lazım.
e, hayır bakın bu yeşil alan.
değil.
Burada parke, granit tamiratı yapılmayacak burada. Şuraların yürüyüş yollarının e, yapılması gerekiyor. Buraların. Bununla vanayla ilgisi yok.
Siz bunun, bunun teknik detayını biliyor musunuz başkanım?
Yeterince bilmiyorum.
Tamam, ben de bilmiyorum. O yüzden sadece oraya...
Ben, ben biliyorum.
Ha?
İş programını, iş programını, iş programını, iş programını ona göre iş, iş, ö- öğreneceğiniz, öğreneceğiniz, öğreneceğiniz biz teknik elemanız.
Sen, sen de onları bilme bari ya. Her şeyi biliyorsun. Allah Allah. Ben her şeyi bilmiyorum. Başkan da her şeyi bilmiyor. Sen her şeyi biliyorsun. Allah Allah. Bilemezsin ya. Mümkün değil ya.
Şimdi
İş programını ona göre yap.
Adil Bey var, daire başkanı. Adil Bey'e söyleyin.
arkadaşlar yani polemik yarat, polemik yaratmayalım.
Adil Bey belki daha iyi biliyordur.
Gerek yok. Şimdi Şerafettin Bey de
Niye rahatsız oluyorsun ya?
E rahatsız olurum tabii canım.
E doğruyu söylüyoruz, bilmiyoruz diyorsun, anla o zaman.
E canım ağlama ya. Ağlamana gerek yok bu kadar.
fikrini arkadaşlar
Allah Allah.
Allah Allah.
şimdi her meclis üyesi gibi Şerafettin Bey de fikrini söylüyor.
Bilmiyoruz diyorsun, anla.
Dolayısıyla şimdi her şey olabilir.
Şerafettin Bey'in oktavı fazla.
Tabii ya, Allah.
Tarzı farklı olabilir.
He, ta, ama anladım da o tarz seksen öncesindeydi.
Yani
Biz şimdi iki binli yıllardayız.
ya görüşünü söylüyor. Ona da saygı göstereceğiz.
Böyle görüş olmaz.
Yani her şeyi sen de her şeyi bilme gibi yani o
Sen de her iki binli yıllar.
Yok, o, o görüş toplumda tutmuyor artık.
Evet.
Öyle görüş olmaz.
ona toplum karar verir yani.
Toplumun kararı Herkes bildiği kadar.
Şimdi arkadaşlar gelelim Balcı Çamlığı'na. Balcı Çamlığı'na. Ee, bakın e, bu bizim bir öncekine gel. Evet, bu bizim Balcı Çamlığı'nda bitirdiğimiz e, yürüyüş yolları. Bon üstüne kenarında ahşap bordürler, ponza taşıyla yaptığımız yer. E, bitti. Ama şimdi kazıldı, tekrar aynı yerleri elden geçirmemiz lazım. Yani e, Edip Bey'in açıklamasında da okudum. E, efendim protokol yapıldı. Altına da şerh koymuş Dursun Mirza. Arazinin boru hattının döşenmesinden sonra eski haline getirilerek bırakılması kaydıyla uygundur. Şimdi biz bunları, bizim yaptığımız yolları kazın, ondan sonra eski haline getirin demedik. Bakın tarih ne? yirmi dokuz dokuz iki bin on altı. Bugün iki Mart iki bin on yedi. altı ay önceki protokol. altı ay önce biz bu yolları yapmamıştık.
altı ay önce.
Özellikle beklenildi başkanım.
Evet.
Özellikle.
Ayrıca be-, belli bir süre baskıyı bekledik. E, bisiklet yollarını falan da yapmadık. Sonraya bıraktık. Ama defalarca söylememize rağmen yapmadılar. Daha sonra İbrahim Bey'le yerine giderek e, bisiklet yoluna zarar vermeyeceğini, daha sonra bu ponza taşıyla yaptığımız yollara da zarar vermeyeceğini, onun dışından geçeceğini, hatta güzergah da belirledik. Beraber giderek bunlara zarar verilmeyeceğini teyit ettik. Belli bir yere kadar içeriden gidip ondan sonra da tel örgü dışına çıkacağını İbrahim Bey'le beraber teyit ettik. Onun için biz üzülüyoruz. Yani ama arkadaşlarım bana bu yollar kazılıyor diye haber verdiklerinde direkt İbrahim Bey'i aradım. İbrahim Bey, biz sizinle böyle konuşmamıştık. Bu ponza taşı yapılan yollar bozulmayacaktı. Tel örgünün dışından gidecekti. Doğru söylüyorsun başkanım ama müteahhit yapmış diyor.
Bu hangi yürüyüş yolunun bu kadar kazılmış
Ne güzel iş.
Bu yürüyüş yolunun değil ya.
hali? Ben burada yürüyüş yolu görmüyorum başkanım.
Şimdi yok başkan
Şurası, yürüyüş yolu şurası.
Hayır, bu, bu sizinle alakalı.
bu sıkıntı değil ya, bu ormanın yol değil ki. Ben
Devam et, daha düzgün fotoğraf yok.
Şimdi yolu.
ya ben şimdi işte bu kadar kazıldı abi.
Tartan yolu ya.
Evet, evet bak.
Kazılan bu.
Ee,
Konu bu.
Konu bu.
tamam.
Bak.
Onun dışında yok. Ben çektim mesela resimde.
Değil tabii ki, kapattılar ama elden geçirmemiz lazım.
İyi güzel de niye kazılıyor yani bittikten sonra?
Bakın.
Yok yok.
Bitmeden, yapılmadan niye
Elden geçirmemiz lazım.
Yok
yapılmadı da?
Evet, yeniden, yeniden biz bunun üzerine ponza taşı getirtip oturtmamız lazım, çöktürmemiz lazım ve elden geçirmemiz lazım.
başkanım konuşsun, ben de söz almak istiyorum.
Değil mi? Şu yürüyüş yolu burası. Bunu kazdı geçti. İleride bir tane daha şey kazdı. Ben gittim baktım. Yani böyle olmayacaktı dedim. İbrahim Bey de aynı şeyi kabul etti. Ama kazmış artık dedik. Ne yapalım? Bir yerden daha az zarar verecek şekilde geçin, üstünü kapatın dedik. Şimdi bunlar bizi üzüyor. Önceden konuşulmuş olduğu halde e, İbrahim Bey de müteahhit bizi dinlememiş, bildiği gibi yapmış diyor. Böyle olmamalı. Yani bu burası ikinciye yapılan yerler.
Ben söz alabilir miyim başkanım?
E, seninle de karşılaştık orada.
Karşılaştık da ben zaten hepinizden daha çok bilgili olduğum için niye oranın devamlı müşterisiyim.
Evet.
Yani her sabah.
Evet.
Ya alıştı.
Şimdi zaten bak o kazılan yer, resimde gözüken yer bugün böyle.
Evet.
Şu anda daha sonra ikinci yer kazılan da böyle kapanmış. Bundan sonra zaten tel örgünün arkasına atlamış. Yoldan gidiyor.
İşte müdahale ettik tel örgünün ar- arkasına.
Yok buradan gelme sebebi de zaten o gün de açıkladı.
Bak Şahin abi.
Yanlardaki ağaçları kurtaramadığı için ya ağaçlar kesilecek ya buradan gidilecek.
Terörden geçti diye dışarı çıktı.
Ben burada o gün başkanıma da söyledim.
Buradaki yapılış hatası da ben oranın yapıldığını bin şükür teşekkür ettim. Basında herkesin yapılması gereken bütün alt tarafından, çünkü oranın ben daimi müşterisiyim.
Evet.
Her sabah ama burada yapılışta bir sıralama hatası var. Biraz önce ne dediniz? yüz on kamyon toprak geldi. Bu toprağın, bu kırmızı toprak dökülmeden önce gelmesi gerekiyor. Şuradaki yandaki travatör dediğimiz ağaçların, ben her sabah gittiğimde o işçi emeği, alın teri öyle çok önemliydi ki, öyle zor yapıldı ki, ama bugün hep beraber yarın gidelim, hepsi bozuldu.
Hepsi bozulmadı.
Esas ya bozuldu, çoğu bozuldu.
Ben her gün bakıyorum oraya, bozulmadı.
Ben, ben de her gün hepsinin resimleri çektim bugün. Hepsini.
Ee, Göksel Bey, bir yapılan işi karalamak için bakın kendiniz faydalanıyorsunuz oradan.
Hatta yok kara, yok başkanım.
Böyle konuşmayın.
Bak başkanım, ben burada muhalefet için konuşmuyorum.
Yani
Muhalefet olsun diye de konuşmuyorum.
evet, muhalefet olsun diye konuşuyorsun şu anda.
Kesinlikle, kesinlikle ya ben ya o
Yani sen şimdi Baski'nin yaptığını mazur gösterip toprak dağıtanların asıl bozduğunu söylemek istiyorsun.
mağdur değil. Yok başkanım, oradaki Baski'nin bozduğu yer gerçekten mesafesi çok kısa. Orada da açıklaması
Ha, mesafesi kısaysa bozabilir.
yok, bozamaz.
E ama o zaman onu bir de bir de olmaması gerekir de de hak verelim sana ötekine de.
Ben, ben de orada ka- ama yok or, oradaki açıklaması ne? Kenardaki ağaçları kesmem lazım dedi. Niye?
İlgisi yok. İlgisi yok.
Ya nasıl ilgisi yok başkanım ya?
Yani tabii yok.
Bak
Yani baştan gezdik beraber gösterdik güzergahı İbrahim Bey'le.
mesela o gün mesela başkanım şey için de gene gündeme geldi. Bu tenis kortu, basket sahası hepsi o gün de dediniz
Daha önce yapsaydın.
Ee,
su işini hallettik de ben bugün gene çektim mesela. Yağmur yağdı.
e,
İşçilerimiz o gün suları temizliyor.
tamam o, o da orada da sen haklısın.
Ya ben yok ben niye haklıyım biliyor musun başkanım?
Ee, <laughs>
Burada sizin yok sizin demecinde şu fikrinize katılıyorum. Ne diyorsunuz? Alın teri var. Cebimizden çıkan bir para var.
evet.
Bu paranın boşa gitmemesini ifade ediyoruz.
Aynen.
Aynı fikirdeyiz. Keşke bu müteahhite verdiğimiz konuyu çevre düzenlemesine Baski'nin yaptığı gibi, Baski de orada çevre düzenlemesinden önce
Baskı hatalı mı değil mi? Onu söyle, söyle bakayım bir.
ya orada hatalı ama yok burada büyütü yok burada büyütülecek bir şey yok.
Evet tamam işte bunu söyle. Bizim de hatamızı söyle.
Ben de diyorum ki Baski'den daha çok bu sıralama öncesini yapamadığımız için daha işte onu ifade ediyorum başkanım.
Ha, biz daha hatalıyız. Baskıdan daha çok hatalıyız. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Hiç.
Yarın da hep beraber gezeriz meclis üyesi olarak yani.
Evet, davet ediyorum hepinizi on dokuzunda.
Vallahi gideriz ya, sıkıntı yok.
Şimdi e, yapılan güzellikler görülmesi lazım arkadaşlar. E, yapılan hizmetler takdir edilmesi lazım. Eksikler de ondan sonra dile getirilmesi lazım. E, dolayısıyla bakın sıralama hatası var dediği şunda hak veriyorum. Biz o yolları yapmadan önce
Evet.
altı ay önce. Lütfen bir an önce yapın boru hattınızı dedik. Tamam başkanım dediler. Bak daha sonra bozdurmam, yaptırmam dedim. Gidip yerinde söyledim. İbrahim Bey'le beraber bir şeyde söyledik. Ama maalesef gene bizim dediğimiz gibi olmadı. Gene yollar bozuldu. Düzeltilmiş ama yeniden üzerine pomza taşı dökülmesi lazım. Oraların tesviye edilmesi lazım. Diğer kazılan yerlerin üzerine toprak dökülmesi lazım. Bunlar da bizim için ikinci bir iş.
Belediyemize ait altı yüz Evler Mahallesi üç yüz yetmiş yedi ada kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve İhdas Parsel'deki arsa vasfı taşınmazın satın alma talebi hakkındaki Emlak İstimlak Müdürlüğü yazısı.
Mülkiyeti belediyemize ait altı yüz Evler Mahallesi üç yüz yetmiş yedi ada kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört ve İhdas Parsel'deki on iki bin sekiz yüz on sekiz metrekarelik arsa vasıflı taşınmazı satın alma talebinde bulunan Burfin Özel Eğitim Hizmet Ticaret Limited Şirketi'nin talebiyle şirkete sunulmuştur. Bilgilerinizi ve talep hakkında belediye meclis kararı alınmasını arz ederim.
Söz talebi var mı? Buyurun Gönül Hanım.
Ee, Sayın Başkanım, istenilen yer altı yüz Evler Mahallemizin en sonunda kalan bölgede yer almaktadır. Encümene yetki verilmesini talep ediyoruz.
Başka söz talebi var mı? Değerli arkadaşlar, burası tabii Bandırma yatırım alan bir kent. Özel okul talebiyle geliyorlar. E, dolayısıyla büyük, geniş bir alan. Mevcut şekliyle de zaten hurda şeklinde orada binalar var. E, onların kaldırılarak oradan e, Bandırma'ya bir özel okulun yapımıyla ilgili e, bir eğitim kurumu gelecek. E, encümene yetki verilmesini talep ediyoruz biz de.
Başkanım burası ticari alan mı burası?
Buyurun.
Ticari alan.
Evet.
Peki eğitim alanına mı çevrilecek?
Evet, özel eğitim alanları ticari alanlarda yapılıyor ya.
Yani eğitim alanı olarak çıkarılmayacak.
Hayır. Sadece ihaleye ticaret alanı olarak çıkarılacak ama özel eğitim yapılacak. Öyle çıkarılacak.
Evet, tabii o.
Kabul edip alırlar.
Tabii fiyatı uygun görürlerse yani. Genelde biz satamıyoruz biliyorsunuz ucuz olmadığı için.
Yani eğitim alanına döndürülecek, eğitim alanını ticari alana eğitime döndürülsün, ondan sonra satışa çıkarılsın.
Yo yo yo, o, o riski alamaz. O, o riski.
Böyle bir şeyin rekabetin içine girsin.
Yok. Yok. Özel okul zaten.
Tabii zaten herkese açık bir ihale olacak. Duyurulacak bu ihale. E, kamu, ihale, kamu ihale kurumunun şartlarına göre yapılacak. E, dolayısıyla bilgisi.
Başkanım Temel söz.
Buyurun Cemal Bey.
Evet, ben konuya açıklık getirmek üzere söz istedim başkanım. Bu şekilde ihaleye çıkması arkadaşlar Bandırma Belediyesi'nin yararınadır. Neden? Buradaki ticaret artı iş Özel eğitim alanlarını da kapsadığı için başka amaçla da buraya talip olacaklar için onların önünü kesmemiş oluyoruz. Eğer özel eğitim alanı diye sadece bu amaca plan notu yap, plan değişikliği yaparsak sadece o kesimden alıcılara hitap etmiş oluruz.
Okullarla sınırlandırmış olur.
Ancak bu şekilde hem şu anki mevcut alıcıları hem diğer konuyla iştigal eden alıcılara da burayı satabiliriz. Daha geniş bir yelpazeye hitap ediyoruz.
Ama o zaman şimdi, şimdi iş değişti mi yoksa?
Dolayısıyla değeri daha yüksek olacaktır.
Yani eğitim alanı olarak mı satıyoruz?
Biz ticaret olarak satıyoruz. Ancak ancak yönetmelikte, yönetmelikte
Ticaret olarak satıyoruz. Bakın, anladım da sizden gelen dilekçe bir eğitim kurumu buraya talip olmak istiyor.
Talep ediyor, evet.
Talip oluyor ve siz de encümene yetki istiyorsunuz.
evet.
Biz de diyoruz ki Bandırma'ya gelecek her türlü eğitim alanının arkasındayız ve destekliyoruz. Ama onunla anlaşamadık. Öbür firmayla anlaştık ve eğitim olmayacak, başka bir firma gelecek. Ticari bir başka bir firma, ona karşıyız.
Alp Bey, anlaştık diye bir şey yok. Bakın, kamu ihale kurumu şartlarında açık bir şekilde ihaleye çıkan yer, yerimiz ticaret alanı.
Hayır, şimdi fiyat başkanım.
Herkes buraya, bu ihaleye girebilir. Ticaret erbabı da girebilir, okul yapacak olanlar da girebilir, başkaları da girebilir.
Hastane yapacak olan da
Sınırlamıyoruz sadece okulla ilgili. Diyelim ki okul almadı. Gitti bir ticaret erbabı aldı. Yani o zaman tekrar mı plan değiştireceğiz? E, dolayısıyla, e, dolayısıyla, e, herkese açık, kamu ihale kurumu şartlarında, e, ihaleye çıkarılacak bir yerimiz.
Harita bilgileri ve taşınmaz bilgileri bulunan mülkiyeti belediyemize ait Edincik Karatoprak mevkiindeki sekiz ayrı tapu halinde ve Doğanpınar Mahallesi Karatoprak mevkiinde bir tapu halinde olmak üzere tarla vasıflı toplam dokuz ayrı taşınmazı satın alma talebinde bulunan İbrahim Bodur Holding A Ş'nin talebi ilişikte sunulmuştur. Bilgilerinizi ve talebin uygun görülmesi halinde söz konusu taşınmazların blok satış yöntemiyle satılması hususunda karar alınmasını arz ederim.
Evet, e, arkadaşlar biliyorsunuz daha önce burada yine alt kısımlarda, e, Kale grubuna, İbrahim Bodur Holding'e yerler vermiştik. Onlar bir savunma sanayi yatırımı burada yapacaktı. Hani konu da uzayınca acaba vaz mı geçtiler yatırımdan diye, e, endişeler de oluşmuştu. Dolayısıyla yine bizi ziyarete geldiler. Bu yatırımdan kesinlikle vazgeçmediklerini, bu yatırımı yapacaklarını üstüne üstlük ilave olarak, e, merkezlerini de Bandırma'ya taşıyacaklarını, yani kalenin diğer merkezlerini de idari şeylerini de Bandırma'ya taşıyacaklarını söylediler. Ve bu bizim olan diğer yerlerinde talebinde bulundular. Dolayısıyla biz de, e, encümene yetki vererek, kıymet takdir komisyonuna göndererek burayı, e, buyurun.
Başkanım, şimdi burada tabii yatırımın gelmesi çok güzel.
Evet.
Yani geçen sene tahmin ediyorum. Burayı aldıklarında da çok güzeldi. Fakat buraya gelecek yatırımcıların artık bir süresinin olması lazım. Şimdi bunlara biz altı yüz yetmiş dönüm ilk önce altı yüz kırk dönüm satılıydı.
altı yüz kırk dönüm.
Kendileri de bir beş yüz küsür dönüm şahıslardan aldılar.
Tam bilmiyorum. Evet, ne kadar oldu.
Evet, onları aldılar. Tabii meblağlar yükseldi. Dönüm fiyatları otuz otuz beş bin lira çıktı. Belki daha fazla.
Benim bildiğim yirmi beş yirmi altı o civarlarda.
yirmi beş yirmi altı değil, otuz sekizi bulanlar
otuz sekizden alıyorlar şu anda.
Evet.
da var. Ama hangi bölgesidir bilmiyorum.
Evet.
Yanları yanları.
Toplam şu anda bin iki yüz dönümlük kendi arazileri var. Yani böyle bir yerleri var. Ama diyoruz ki biz buraya talipli olan ve kale kalıp sanayi ticaret diye böyle onların bir savunma sanayi bölgesi var.
Evet.
Bunlara yatırım için bir zaman verme, bir zaman mefhumundan bahsetme ve yatırımlarına bir an evvel başlanma ile ilgili bir zorlamada bulunabiliyor musunuz? Böyle bir anlaşma sağlayabiliyor muyuz?
Vallahi onu nasıl yapabiliriz bilmiyorum.
Yoksa beş sene sonra beş sene sonra bu adamlar burası daha da kıymetlendi.
Bir önceki maddede vardı, ek süre verdik ya.
Biz burayı toptan satıp buranın parasıyla başka yere gidelim.
Yok.
Yani bu da şey.
Şimdi arkadaşlar burası tarla biliyorsunuz.
Bir söz alabilir.
Ya şimdi kıymet ara.
Tarım arazisi.
Evet, tarım arazisi.
Ee, onlar tabii o yatırımı yapabilmeleri için bir takım şeyleri, e, oradaki şeyleri değiştirmeleri lazım.
Sanayi alanına dönmesi lazım.
O da uzun sürer.
Onun için, e, Büyükşehir'den bize, e, bir işlem başlattılar. Görüşler soruldu. E, Sanayi Bakanlığı'nda da uğraşıyorlar. Yani öyle bir süreç gerekiyor.
Ay, belli metrekarenin üzerinde zaten sanayiye çevirebiliyorlar.
Evet.
Onun için bir de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın yer seçim yönetmeliğine göre yer seçim kurulunun sanayiye döndürmesi falan lazım.
Buyurun.
Bu süreçler uzun plan süreçleri.
Evet.
Harun Bey daha iyi biliyor. Sırf görüşlerin alınması ne kadar sürüyor? Bir yıl en az sürüyor. Yani süreç halindeler, işlemi tamamlamaya çalışıyorlar. O yüzden yatırımlar böyle gecikiyor. Burası tarlayken de bu yatırımı yapamazsınız.
Olmaz, evet.
Bir de başkanım burada hobi bahçeleri gözükmüyor orada.
Buyurun. İşte üstünde hobi bahçelerimiz var arkadaşlar.
Hemen çok yakınında,
Bana oraları tabii ki vermiyoruz. Orada yanında da yer ayırdık.
çok yakınında da o yüzden.
Hemen öbür tarafı hobi bahçelerin. Yani onlar bizim için bir sakıncası yok dedi. Ee, ayrıca biz bir yer daha bıraktık orada. iki yüz doksan iki hobi bahçemiz yetmezse ilavelerini yapacağız. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.